Yani siz Yahudi ve Hristiyanların yoluna arşın arşın, karış karış tabi olacaksınız. Bu şu demek, okun ucundaki tüy var ya, o tüy. Yani ok nereye giderse o tüy oraya gidiyor değil mi? Onun gibi tabi olacaksınız. Hatta başka rivayetlerde şu geçer. Eğer ki sizden öncekiler anneleriyle zina edecek olurlarsa sizler de annenizle zina edeceksiniz. Bu kadar. Peki Peygamber aleyhissalatü vesselam bize neden bunu söyledi ki? Kesin böyle olacak diye mi söyledi? Hayır, bizi uyarmak için söyledi. Bu bir uyarıdır, bir dikkattir. Şirkten sakınmamız için, şirkten korkmamız için, o amellere düşmememiz için bizi uyarıyor. Başka rivayetlerde zira'an bi zira' diyor. Yani karış karış, arşın arşın tabi olacaksınız. Önemli olan başka bir nokta ise kardeşler, burada diyor ki nasıl ki keler deliğe girecek, siz de o deliğe gireceksiniz. Hatta alimler bunu açıklarken diyor ki bu kinayedir. Yani böyle bir şey olacak diye değil. Yani biri o deliğe girmez. Ama onlar bunu yapsalar da siz bunu yapacaksınız. Kaçınılmaz olarak yapacaksınız. Şimdi bu üç tane ayet ile bu meseleyi cem ettiğimiz zaman şunu anlıyoruz. Demek ki bu insanların iddialarının yersiz olduğunu anlıyoruz. Ne dediler bunlar? Onlar dediler ki ya biz ümmeti Muhammed'deniz, kelime-i tevhidi söyledik. Bu sizin söyledikleriniz bize zarar vermez. Veya biz şirk işlemeyiz. Ama buradan bakıyoruz, kitap ehli hepsini yapmış, şirke düşmüş, tağuta ibadet etmiş, şeytana ibadet etmiş, kabirlerin üzerine putlar ve bununla beraber mescitleri imar etmiş ve buna rağmen Peygamber aleyhissalatü vesselam demiş ki siz kesinlikle onların yoluna uyacaksınız. Kesinlikle. Kaçınılmaz olarak. Demek ki biz bundan uzak değiliz. Demek ki bizler de şirke düşebiliriz. Kelime-i tevhid demek ki 404 gibi yapışmıyor. Demek ki sen bu kelimeyi söylediğin zaman, bu zikrettiğimiz amelleri yaptığın zaman şirke düşersin. Kork, çekin, başına gelebilecek olan şeylerden kork. Korkman lazım. Şirkten korkma diye bir bab var burada. Şirkten korkma. İbrahim Aleyhisselam şirkten korkmuş. Sen kimsin? Selefin tamamı şirkten korkmuş. Sen kimsin? Dolayısıyla burada Süfyan İbni Uyeyne çok güzel bir söz söylüyor kardeşler. Diyor ki etrafıma bakıyorum da bizim alimlerden Yahudilere benzeyen ne kadar çok alim var. Bizim abidlerden de Hristiyanlara benzeyen ne kadar çok abid var. Bakın ne kadar güzel söylüyor. Yani Yahudiler biliyorsunuz ilimde derinleşmiş, kitaptan payı olanlar, kitabı bilenlerdi. Ama amel etmeyen, boş boş konuşan, boş işler yapan insanlardı. Küfür işleyen, şirk işleyen, kendi zimmetlerine para geçiren insanlardı. Hristiyanlar da çok ibadet edip ilimsiz olan insanlardı. Süfyan, Allah ona rahmet etsin, diyor ki çevreme baktığım zaman alimlerden çok Yahudi, onlara benzeyen, yine Hristiyanlara da çok benzeyen abid insan var diyor şu anda. Yani ta o zaman bile insanlar onların yollarına uymuşlar ki aradan 1200-1300 sene geçmiş. Dolayısıyla Şu anda bizim daha çok korkmamız ve sakınmamız gerektiği düşüncesindeyim. Bazıları da ne diyor kardeşler? Ya diyor, siz bize niye Yahudi ve Hristiyanlara inen ayetleri bize okuyorsunuz? Öyle diyorlar değil mi? Ya kardeşim, ben Yahudi ve Hristiyanlara inen ayetleri sana okumayacağım, ona okumayacağım. E zaten Yahudi Hristiyanın kitabı değil. O İncil okuyor. Kime okuyacağım? Kime okuyacağım? Kime? Bu hadise göre benim bunu herkese okumam lazım. Her kim Yahudilerin amellerini yaparsa o bir Yahudidir. Her kim Hristiyanların amellerini yaparsa o bir Hristiyandır. Onların sıfatlarını alır. Buradan anlayacağız ki demek ki bu insanlara Yahudi ve Hristiyanlarla alakalı ayetler okunur. Hani bugün derler ya, ya işte bu Maide 44 Yahudiler için inmiş. Ya bu Yahudiler için inmiş ama yani baktığın zaman mesele bu herkesi kapsıyor. Allah Azze ve Celle men lafzını kullanıyor. Men edatını kullanıyor. Her kim bunu yaparsa diyor. Sen o Yahudiye, bu Hristiyana, bu Farisiye, bu işte şuna, bu buna dersen sana ne kalacak yani? Sana ne kalacak? Onun için bu hadiste bunu görüyoruz ki demek ki Yahudilerin başına gelen şeylerin hepsi bizim de başımıza gelebilir. Ondan dolayı sakınmamız gerektiğini anlıyoruz. Başka bir mesele ise kardeşler, yani günümüzde cereyan eden meselelerden bir tanesi de şu. Bakıyorsun adam, hani biz de Yahudi ve Hristiyanların yoluna uymuş muyuz, uymamış mıyız? Onu biraz test edelim. Bakıyoruz adam kendine muvahidim diyor ama cebinde resim taşıyor. Ne resmi taşıyorsun? Hoca efendinin resmini taşıyorsun. Hayırdır? Niye taşıyorsun? Yani rabıta mı yapacaksın? Yoksa kınadığın şeyleri mi yapacaksın? Ya ne çabuk unutuldu. Ne çabuk anlattıklarını unuttun. Maalesef kardeşler, bazı Müslümanlar veya kendine Müslümanım diyen insanlar ceplerinde işte beğendikleri hoca efendilerin resimlerini taşıyorlar. Hatta bunu kadınlar da yapıyor. Allah muhafaza. İşte bu Yahudi ve Hristiyanların yoluna uymanın ta kendisidir. Ta kendisidir. Resimlere bakarak onları düşünmek, onları tefekkür etmek. Bu ilk etapta şirk olmaz. İlk etapta belki bir bidattır, bir haramdır, yanlış bir şeydir. Belli bir süreden sonra sizden sonraki nesiller, çocuklarınız, babam da böyle yapıyordu. Şu hocanın resmini düşünerek aklına bir şeyler getiriyordu. Bu hocayı çok seviyordu. Şöyle yapıyordu, böyle yapıyordu derseniz vallahi ve billahi letettebi'unne olacaksınız. Onların yoluna uyacaksınız. Vallahi de billahi. Ona dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Yine bakalım bugün günümüzde Yahudi ve Hristiyanlara uyma konusunda neler yapmışız. Mesela bugün günümüzde şeriatla hükmettiğini iddia eden ülkeler yok mu? Var. Adam ne yapıyor? Adam aynı Yahudilerin yaptığını yapmıyor mu? Zengin geliyor, parayı cebe indiriyor, ona tolerans tanıyor. Fakir geliyor, ona had cezası uyguluyor. Bu günümüzde olmuyor mu? Oluyor. Basit bir örnek vereyim. Suudi Arabistan zenginlere tolerans tanımıyorlar mı? Tanıyorlar. Helaller, haramlar herkes için geçerli değil midir? Geçerlidir.
Bu peygamber çocuğu dahi olsa onlar için de geçerli değil midir? Geçerlidir. Peygamber aleyhissalatü vesselam kızını bile uyarmadı mı? Uyardı. Demek ki isteyerek ve istemeden bizler Yahudi ve Hristiyanların yoluna tabi olmuşuz. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Günümüzde bunlar var. Yine bugün bazı kimseler var ki kardeşler, bazı salihleri veya nebileri Allah'la bir tutuyorlar, bir tutuyorlar. Bunu Hristiyanlar yaptı mı? Yaptı. Hatta onlar bunu iddia ettikleri zaman neredeyse gök çatlayacaktı yani. Allah Azze ve Celle bundan dolayı gazap etti. Niye? Çünkü dediler ki İsa Allah'ın oğludur dediler. Bugünküler de aynısını yaptılar mı? Yaptılar. Peygamberin vefatından hemen sonra Ali radıyallahu anh'a ne dediler? Ey Ali dediler, sen bir ilahsın dediler. Ali radıyallahu anh dedi ki tövbe edin. Subhanallah. Tövbe edin dedi. Yoksa sizi öldürürüm dedi yani. Bunlar tövbe etmediler. Ali radıyallahu anh bunları bir çukura attı, yaktı. Ta ki bir daha kimse buna cesaret etmez. Günümüze gelelim. Hala devam ediyor. Tabi arada da oldu. Hallacı Mansur ben hakkım dedi. Birileri çıktı dedi ki bana işte ben Allah'la görüşüyorum dedi. Ben Allah'ın işinde ortağım dedi. Arada çok söyleyenler oldu. Bugün günümüze bakalım. Bugün kendine tasavvufa nispet eden insanlar çıkıp ekranlarda demiyor mu? Allah eşittir Muhammed. Bak, Nebi Allah'ın konumuna getirdi. Hiçbir farkı yok diyor. Hiçbir farkı yok. Etten kemikten yaratılması müstesna gibi şeyler söylüyor. Veya ne diyor mesela? Yine bu zındıklar çıkıp demiyorlar mı bunu? Diyorlar ki Peygamber Cibril'e sordu. Dedi ki sen vahiy nereden alıyorsun? Ben bir hicap arkasından alıyorum. O perdeyi aç bak dedi. Baktı, baktı ki orada Muhammed Aleyhisselatü Vesselam var. Yani Allah haşa Muhammed'miş, Muhammed de haşa Allah'mış. Haşa ve kella. Bakın bunların aynısını Yahudiler işledi. Aynısını Hristiyanlar işledi. Bugün günümüzde de cereyan ediyor. Demek ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetinin delillerinden bir tanesi de budur kardeşler. Yemin ederek, tekit ederek sizlerin onların yoluna arşın arşın, karış karış uyacaksınız diyor. Uyacaksınız. Ondan dolayı şirkten korkmamız, çekinmemiz gerekir diyebilirim.